Location exposed.
Hehehe, hadi bakayım yırmak is the coming. <laughs> Nasıl helikopteri attım savaş uçağının önüne hava? He?
Incoming.
Bakayım. Tamam kanka, sen yırmaktasın.
Fire sale will start in 1 minute.
Senin arkadaşın lazım bana.
Airdrop has been delivered.
Hadi bakayım yırmak is the coming. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Here we go. Money talk. Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
Hızlısın göz kırpıcı surat.
Yeah. Tamam kanka, sen de yırmaktasın. Ha öldürdü la beni.
Ekle de beraber oynayalım.
Warning, EMP drone has been deployed.
Kanka yırmağa gitsin. Hadi Allah gel sen buraya. Hadi bakayım yırmak is the coming.
2019'dan beri oynuyorum, bir insan biraz üstüne bir şey koyamaz mı ya? Makineliler vuruyor bu mesafeden.
Buy station is currently unavailable.
Oğlum sen hayırdır la, bir artist var, üstüme atlamalar, bir şeyler pıt pıtlar çat çatlar. Sen hayırdır? Aha gördüm onu. Gel buraya gel. Neyle atıyor lan? Hayırdır kardeş? Sen hayırdır kardeş?
Only two teams left. Getting close to victory.
Sen hayırdır kardeş? Ne? Oha bunlar kim vuruyor?
Airdrop has been delivered.
Tamam. Siz yırmaktasınız kankalarım.